Bu da leş gibi ya. Neyse.
Getir getir sürahiye koy bir tane.
Evet. Ali Bey.
Koy telefonu içine.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz telefon Sony Z5 Compact. Şimdi su testi yapacağız hep birlikte. Telefonu gördüğünüz gibi kabın içerisine koyuyoruz. Üzerine su ilave edeceğiz. Suyun içinde arama, kullanma vesaire yapacağız. Evet.
Ne yap ya?
Sesi açık mı abi?
Koy koy içine koy. Evet, sesi açık. Telefon şu an gördüğünüz gibi çekti. Böyle görüyorsunuz şu an suyun içinde telefon. Bir sürahi daha alalım. Koy. Sürahi daha getir. Sıcak değil değil mi oğlum? <laughs> Sıcak su bırakma içinde. Hemen başlamasın. Evet, görmüş olduğunuz telefon suyun içerisinde. Şimdi Z5 modelleri suya dayanıklı özelliğiyle tanındığı için biz de böyle bir test etmek istedik.
Arıyorum abi.
Şimdi arkadaş arıyor. Gördüğünüz gibi çalıyor telefon. Kimin aradığını da çeker misin yakından? Evet. Ama biz bu durumda hiç böyle bir durum yok. <laughs> Tamam, kapatabiliriz.
İnsan.
Şimdi telefonu açıyoruz. Ama tabii suyun içerisinde şeyi almıyor. Evet, şu an açıldı. Tabii soğuk olduğu için dokunmatik teması çalışmıyor ama gördüğünüz gibi telefon suda çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, testimizi bu arada son buluyor.